Merhaba sevgili akrepler. Bugün 31 Ağustos Cumartesi Satürn günündeyiz. Bugün oldukça yoğun bir iletişim içerisinde bulunabilirsiniz. Çevrenizdeki kişilerle, yaşam alanlarıyla ilgili son derece olumlu etkiler altında bulunuyorsunuz. Yapacağınız görüşmeler aracılığıyla birçok işinizi halledebileceğiniz gibi ilişkilerinizdeki sorunları da bugün bir anda çözebilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 31 Ağustos Cumartesi, Satürn günündeyiz. Ay Yengeç Burcu'nda ilerliyor, daha içe dönük duygusal enerjiler veriyor. Evimiz, ailemiz, yakınlarımız, vatanımız ve güvenliğimizle ilgili konular biraz daha öne çıkabilir. Gün içerisinde Merkür ve Jüpiter arasında sekstil açı etkili olacak. Bu özellikle ev ve aile içerisindeki iletişimlerimizi arttırabilir. Evimizle ilgili konularla ilgilenebilir. Evimiz veya ofisimizde birikmiş işlerle bugün uğraşabiliriz, düzenlemeler yapabiliriz. Akşam saatlerinde Ay-Jüpiter kavuşumu iyimser ve şanslı etkileri arttırıyor sevgi, birlik, beraberlik, merhamet gibi kavramlar yoğunlaşabilir. Aile ve özel ilişkilerimizde oldukça destekleyici olabilir. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.